Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, nefsin hallerini bütünüyle yakalamak mümkün değildi. Nefsin bin bir halleri, bin bir hileleri, bin bir tuzakları vardı. İnsan kendine dayanarak nefsin oyunlarıyla baş edemezdi. Rabbinden yardım istemesi gerekirdi. Rabbine sığınması, Rabbi Rahim'ine dayanması gerekirdi. Bu nedenledir ki Peygamber Efendimiz, Allah'ım gözümü açıp yumana kadar dahi olsa beni nefsimin yönetimine bırakma buyuruyorlardı. Nefs içimizdeydi. Apaçık düşman olan şeytanın içimizdeki ajanıydı, casusuydu. Nefsten kaynaklı nice hevalarımız vardı, nice arzularımız vardı. Heva ve hava kelime olarak akrabaydı. Biliriz ki hava gün boyu değişirdi. Özellikle havanın değişkenliğinin çok yoğun olduğu bölgeler vardı. Hava güneşli iken yağmura dönüşürdü. Bulutlu iken açılırdı, güllük gülistan olurdu. Ilık bir haldeyken sert bir hale dönüşüverirdi. Havanın durumu ne kadar da benzerdi hevanın durumuna. Aynı zaman içerisinde bu ne süratli bir dönüşümdü, değişimdi. Hevanın dönüşü kuşkusuz havadan çok daha süratliydi. Heva gibi bir anının bir diğer anını tutmamasına binaen hava denmişti. Nice güzel duygularla iç içe iken heva keskin bir kılıç darbesi gibi o güzelim duyguları, düşünceleri yarıda kesiverirdi. Uzun boylu bir düşünce iklimine girmek istersiniz. Gönül dünyanızı o konuya göre dizayn etmeye çalışırsınız. Bulutsuz gecelerde gökyüzünü uzun uzun temaşa edelim diye düşünürüz. O büyük sanat eserinden o büyük sanatçıya doğru yol almak isteriz. Onun o güzelim isimlerini varlıklar aleminde temaşa etmeyi canı gönülden isteriz. Ama gelin görün ki o güzelim düşüncenin daha ilk aşamasında karartmalar oluverir. Heva bulutları o aydınlık düşünceleri karabasan gibi kuşatıverir. Şayet direnme olmazsa, bir direnç ortaya koymazsak heva bulutları ortalığı tamamen kaplayıverir. Güzel bir başlangıçtı ama daha yolun başında noktalanırdı.
Dağları, ovaları seyretmek vardı. Yeryüzüne nazar etmek vardı. Onlardan hareketle derin düşünce iklimlerine girmek vardı. Ama nefsten kaynaklı heva hemen dalga dalga gelirdi ve düşünce iklimini kuşatırdı. Yine o güzelim düşünceler akamete uğrardı, bir sonuca ulaşılmazdı. Gönlünüz isterdi, vicdanınız isterdi, iradeniz isterdi ve bir güzellik yürüyüşüne çıkardık. Ama nefs kaynaklı hevalarımız kuzgunlar gibi, haramiler gibi yolumuzu keserdi. Ne güzel bir yolculuk başlamış olurdu. Ne güzel bir yolcu olurduk. Yollar nice dağlardan, bayırlardan, düzlüklerden geçerdi. Ama biz daha ilk dağın sırtlarında kala kalırdık ve öyle derdik. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Yolculuk yarıda kalıverirdi. Hep yarıda kalmak vardı. Hep yollarda kalmak vardı. Olgunluğun zirvesine bir türlü ulaşamamak vardı. Oysa bize düşen hep yolcu olmaktı, hep yolda olmaktı. Düşebilirdik. Bu garipsenecek bir hal değildi. İnsan da düşerdi ama kalkması gerekirdi. Yolcu olması gerekirdi, yolcu yolunda gerekirdi. Değil düşmek, 2.80 uzanırcasına büyük bir düşüş yaşayabilirdik. Melek değildik, insandık. Küçüklü büyüklü düşüş insana özgüydü, beşerdi, şaşardı. Ama düştük diye zilleti içselleştirmemek gerekirdi. Düşüşü, düşüklüğü bir hayat haline getirmemek gerekirdi. Kalkıp yola devam etmek gerekirdi. Bin kez düşsek bile bin kez kalkmak asıldı. Her gün heva ve heveslerimizle binlerce günaha çağrılırdık. Vicdanımız itiraz ederdi, kalbimiz itiraz ederdi, irademiz itiraz ederdi. Günah yollarına dönmezdik, kendi yolumuza devam ederdik. Ama zaman zaman hevalarımız, heveslerimiz kalbimize, vicdanımıza baskın gelirdi. Yenilirdik, günaha düşerdik, günahlara düşerdik. Bundan, bu hallerden zaman zaman yakamızı kurtaramazdık, dirensek de kurtaramazdık. Evet, günaha düçar olmuştuk, bu belliydi. Ama şimdi daha büyük bir tehlike başlayabilirdi. Nefs derinden derine seslenirdi. Dört bir yandan seslenirdi. Çok etkin seslenirdi. Şöyle seslenirdi. Sen nesin? Gerçekte senin halin nedir? Nicedir? Hele hele senin aslın nedir diye yoğunluklu bir şekilde bu ve benzeri sorular sorardı. Hedefi çok belliydi. Seni tamamen mahkum etmekti. Senin nefsin zebun haline getirmekti. Senin nefsin heva ve heveslerin kulu kölesi yapmaktı. Seni nefse kurban etmekti.
Sen birkaç günah işlemiştin. Nefs onu bire bin yapardı. Pireyi deve yapardı. Günde yerlere varsayalım 10 kez tükürmüştün. Bu yanlıştı ama bunu yapmıştın. Nefis bu onu on binlerce büyütürdü, habbe-i kubbe yapardı. Üzerine üzerine gelirdi. 24 saatlik zaman diliminde 1 veya 2 saatin olumsuz geçmişti. Ama nefis bütün günün olumsuz geçmiş gibi bir algıyı telkin ederdi. Sonra daha bir yüklenirdi. Yüklendikçe yüklenirdi. Hele mümin düşmenin mümkün olmadığını bilmiyorsa ya da olası görmüyorsa, düştüğü zaman kalkılması gerektiğini yeterince fark etmemişse, bu alandaki bilgi yetersizliğini nefs nasıl da kullanırdı? Evet, üzerine üzerine gider ve kendini çok güçlü hissettirdiği o zaman diliminde artık şöyle seslenirdi. Sen adam olamazsın. Senden adam olmaz. Sen bitiksin, sen batmışsın, sen batakhanelere gömülmüşsün. Zaten senin aslın da bozuktu. Boşuna iyi insan olacağım diye çırpınma. Sen batakların insanısın. Böyle seslenirdi. Dört cihetten seslenirdi. Ola ki böylece teslim alırdı. Kendine tam kul etmek isterdi. Oysa yolcu bir yol üzere olduğunu asla unutmamalıydı. Düşüşler olacaktı. Üstü başı toz toprak olacaktı, kirlenecekti. Sonra yıkanacaktı. Tertemiz olacaktı, pırlanta olacaktı, yoluna devam edecek. Yolda kaza yapılacaktı. Yolda kaza oluyor diye yolu bırakamazdı. Sürekli kala kalamazdı. Hazreti Ammar müşriklerin ağır işkencelerine mahkum edilmişti. Annesi babası gözler önünde şehit edilmişti. Ağır işkencelerle şehit edilmişti. Ammar korkmuştu. Sonra müşriklerin söylediklerini söylemişti. Müşriklerin sözlerini tekrar etmişti. Kalbi şirki onaylamıyordu, vicdanı onaylamıyordu, iradesi onaylamıyordu. Ama o ağır işkenceler nedeniyle putperestliği onaylayan sözler söylüyordu. Sonra serbest bırakılıyordu. Hazreti Ammar soluğu Peygamber Efendimiz'de alıyordu. Helak olduğunu söylüyordu. Müşriklerin söylemlerini dile getirdiğini anlatıyordu. Peygamber Efendimiz ise kalbin nasıl ya Ammar buyuruyordu. Ammar ise imanla dopdolu ya Resulallah diyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir daha aynı durumlarla karşı karşıya kalırsan aynı şeyleri söyleyebilirsin buyuruyordu.
Bir başka zamanda Peygamber Efendimiz Hazreti Ammar için cennetin özlemini çektiği adam diye tanımlıyordu. Bir başka sahabi zinanın girdabına düşüyordu. Sonra nedametin yangınlarına düşüyordu. Pişmanlığın ateşlerinde yanıyordu. Arınmanın, temizlenmenin ateşten çemberlerinden geçiyordu. Yolcu yolda gerekiyordu. Yol ne kadar engindi. Cadde-i Kübra idi. Engin bir yoldu. Sırat-ı mustakimdi. Düşüşler olacaktı. Kirlenmeler kaçınılmazdı. Ama rahmeti Rahman'ın arınma deryalarına dalmak vardı. Kalplerimizi Rahman'a, Rahim olana bütün bütün açmak vardı. Ondan hep ümit var olmak vardı. O kullarına ne kadar da düşkündü. Kullarına her dem Rahman ve Rahim olduğunu bildiriyordu. Güzel kardeşlerim, imanın aydınlığında yolculuğumuza devam etmek düşüyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.